Öte yandan babam Nazlı ve Ergun'un evlenmesine izin vermişti ama iç güveysi olması şartıyla. Fakat şartları bununla bitecek gibi değildi. Çünkü Ergun büyük paralar kazanma ümidiyle girdiği devremülk işinden fena çuvallamış, en başta Sami abi olmak üzere arkasında bir sürü kızgın mahalleli bırakmıştı. Devremülk nedir? O yıllarda kimse bilmiyordu ve Ergun sayesinde çok yanlış bir şekilde öğrenmişlerdi. Bu da babamı düşüncelere sevk etti. Babam Ergun'un durumunu düşündü, düşündü, düşündü. Düşündükçe sinirlendi, sinirlendikçe daha çok düşündü. Ve bütün bu düşüncelerin sonunda Ergun'un hayatını alt üst edecek bir karar verdi.
Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Devre mülk, devre mülk dedin. Mülk kelimesiyle sittin senedir mülk sahibi olmak isteyen zavallı insanları kandırdın Ergun.
Zavallı demeyin başkomiserim, siz de aldınız sonuçta.
He?
Yani siz de aldınız.
Ben almadım Yusuf. Yusuf Yusuf. Aldırıldım. Çünkü niye? Hanım istedi. Kadıncağız bir mülkü olsun istedi. Ama nereden biliyorsun Ergun, rivrivci Ergun bizim maaşımızı hissedecek.
Aa, iç, iç, iç etmek filan es, estağfurullah yani ağzınıza yer, yer alsın komiserim, ben sanki... Sa, sanki bilerek yapmışım gibi. Ben nereden bileyim onların sağlam bir şirket olmadığını, sağlam bir şirket diye ben devrimi pazarlıyorum ben. Yüzde onumu alacağım, ben düğün yapacağım ben benim. Ya ben nereden bileyim ben vallahi de billahi de masumum diyorum. Bile bile ben sizin maaşınızı.
Kes!
Aynı durum.
Kes! Kes! Yüzde onmuş. Yüzde on Ergun. Maaş gitti maaş.
Vallahi de billahi de hem maaşım yok, hem yüzde on gitti, hem de düğünüm var benim ya. Ya benim, ha <laughs> yani düğünüm var komiserim. Ne olur ben gideyim de çünkü benim hakikat...
Gideyim diyor ya. Hala gideyim diyor ya. Ergun şu an yeryüzünde olabileceğin en güvenli yerdesin.
Hamdolsun.
Dışarıda seni paramparça etmek isteyen bir kalabalık var. Toplanmış bekliyorlar. Hala gitmek istiyor musun?
Ha, ya kalabalık dağılsın. Ya kalabalık dağılsın da öyle şey gidelim yani. Sanki kaçar gibi.
Yusuf, al Ergun'u koy nezarete. Sonra da bildir sevk edelim.
Başına başkomiserim.
Aa ne, nereye? Bir, bir dakika dur bildirirsin bir saniye. Ee, komiserim nereye?
Merkeze.
Mer- merkeze?
Merkeze. İfade vereceksin herkese.
Sen kimsin bakayım, beni çekiyor burada? Başkomiserim.
Tamam Mehmet, Mehmet oğlum bırak bırak tamam bırak bırak.
Sen ne yapıyorsun be ya? Sen ne yapıyorsun bakalım?
Sami abi. No, a, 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 konuşma. Konuşma oradan. Ergun Plak paralarınızı geri istiyor. Evet, veriyor paramızı.
Evet, herkes konuşsun. Herkes konuşsun.
Maaşımız gitti be.
Evet, herkes. Söyleyin şikayetinizi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başkomiserim, bu Ergun Plak sorumlu olduğu kadar siz de bu işten sorumlusunuz.
Ha. Evet, evet doğru söylüyor.
Size güvendik aldık biz bu işi.
Evet.
Ne diyorsun amca ya arkada?
Burada, kendisi burada, evet.
Çeyiz paramızı da verdik.
Ya kes lan, kes.
Bunu alacağız bu paramızı, başka yolu yok.
Tamam,
tamam, çekil. Dur şimdi.
Tamam, tamam.
Sor, sorumlu da sizsiniz.
Bekir. Kes rivrivi.
Başkomiserim ben size güvendim de Girdim o devreye, öyle değil mi Sami abi?
evet.
Evet, ben hem Bekir'e güvendim.
Ayıp denen bir şey var.
Hem Bekir'e güvendim, hem sana güvendim.
Sağlam zannettim. Ne bileyim ben böyle olacağını.
Yazıklar olsun.
Size yazıklar olsun be.
Evet.
Karakola basmak da ne demekmiş?
Hakkımızı arıyoruz.
Müsaade ederseniz.
Benim de yüzde onum gitti. Benim zaten yüzde onum
Komiser oldu.
O senin sorunun. Hayret bir şey.
Beni sevk edin komiserim bence. Yani...
Seni ben e, sevk edeceğim ben seni. Sen... Ha tamam çıkın dışarı. Çıkın dışarı. İtip kalkmayın zanlıyı kararı mahkeme verecek.
Ben ağlamam.
Ben ağlamam.
Ben ağlamam. Böyle şeyler yok. Ben ağlamam dedim. Koş teyze koş. Yeminle vuracaklar bizi burada.
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Kapalı mekanda ateş etmek nedir oğlum?
Ee, başkomiserim nasıl dağıldılar ama?
Ama dağıldılar komiserim. Yani ha, dağıldılar dağıldılar. E, komiserim beni sevk mi etseniz acaba?
Ama ben... Ama... ama...
Çıkın dışarı! Dışarı çıkın! Dışarı!
Ben Ha gideyim mi ben?
Dışarı! Git! Er, Ergun dışarı!
Ha çıktık biz o zaman. Kolay gel. Kolay gelsin. İyi iyi mesailer. Ben çıktım. Vallahi çıktım ben.
Komiserim. Hani siz bu şey yapıyordunuz suçlara. Ne yapıyordunuz?
Suçüstü.
Ha?
Suçüstü.
Bunlar yapın.
Dışarı Sami Usta. Çıkın.